Ergun Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Ne diyorsunuz? Sizin bu konuda duyarlı olduğunuzu biliriz. Hem demokratikleşme adımları atılırken bir yandan Beşir Atalay'ın söyledikleri var. Bir de İdris Naim Şahin'in adlandırması var böyle. Ne görüyorsunuz tabloda?
Vallahi kimi ciddiye alacağımızı bilemediğimizi görüyorum.
<laughs>
Yani Türkiye, Beşir Atalay veya Bülent Arınç'ın söylediği gibi daha demokratik bir ülke olma yolunda mı ilerliyor?
Evet.
Yoksa İdris Naim'in çizdiği yolda bir faşizan ülke olma yolunda mı ilerliyor? Anlayamadık, onu söyleyeyim.
<laughs> Çok özlü bir ifade oldu zaten Ergun Babahan. Peki burada hakikaten hangi saikle hareket ediyor olabilir? İnsan onu da kavrayamıyor. Yani Fehmi Koru bugün bu hangi Adalet ve Kalkınma Partisi, hangi partinin hangi politikası diye, yani o açmaz içinde bunları sorarken insan böyle bir denge mi, yani kötü polis iyi polis gibi bir şey mi yorumlamak lazım?
Yani bunun ideolojik olarak daha sertlik, katılık yanlısı olan bir İçişleri Bakanı'nın bile yani bu vahamette bir laf ettiği bir ülke ya da Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir dönem var mıdır bilmiyorum. Ressamları, şairleri, gazetecileri, üniversite hocalarını falan aynı sepete koyan, terörle özdeşleştiren, yani Kürt meselesini savunan dile o zaman şey de bir eksik kalmış, başbakan yardımcısı, bakan, başka türlü her türlü siyasetçi, milletvekili falan olabilir demediği kalmış.
Ya. Hı. Tabii.
Herhalde ona çekinmiş.
Dün bir de hı.
Yani burada bir cehalet örneği var diyebilirim en kolay.
Dün mesela biz bağlandık Taner Akçam'a. Bu hareket noktamız da şuydu. Sayın Atalay'ın sözlerinde terörle mücadele kanunu ve 301. maddeyle ilgili meseleyi çözmek gerekir, şiddet içermeyen ifadeler diye. Taner Akçam umarım inşallah dedi. Yani hep böyle bir türkü dinliyoruz ama umarız bu doğru olur dedi. Ertesi gün yaptığımız yayında da bunu konuşmak zorunda kalıyoruz. Tabii bu aradaki o kontrast farkı dinleyenleri düşünün yani Türkiye daha gerçekten Avrupa Birliği ilkelerine oturmuş bir ülke olma yolunda mı, yoksa daha böyle doğudaki başka ülkelere benzeten açıklamalar insanı şey yapıyor, tedirgin ediyor.
Yani ben İdris Naim Şahin'in orada tam bir İçişleri Bakanı olmayacağı için oraya konulduğunu düşünüyorum. Yani teşkilata hakim olamayacağı, o yüzden Başbakan'a bağlı bir İçişleri Bakanlığı konumu yaratılmak amacıyla oraya konulduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de söylediklerinin çok ciddiye alınmaması gerektiğine inanıyorum.
Ha, burası da önemli çünkü belki de Adalet ve Kalkınma Partisi içinde bu konularda çok hassas olan insanlar nasıl konuşur diye belki parti içinde de bir tartışmaya neden olur bu yani.
Yani bence bu mesela geçen günde Akşam Gazetesi'nde bir genel başkan yardımcısının Abdullah Gül ve Cumhurbaşkanlığı makamı ile ilgili açıklaması vardı. Kimse ciddiye almadı.
Hüseyin Tanrıverdi. Bu 3 sandık olur falan demişti. Evet.
Yani onu kimse ciddiye almadı. Demek ki o bulunduğu konuma rağmen söyledikleri ciddiye alınacak biri değil.
Belki böyle bir değerlendirme de olabilir. Doğru.
Yani İçişleri Bakanı koltuğu da giderek o hale dönüşüyor maalesef.
<laughs> Anladım.
Yani bir Faruk Sükanlı'nın şey vardı eskiden, hani Doğan görünümünde Şahin, şimdi de Sükan görünümünde Şahin.
Evet. <laughs> Evet.
Yarın ben onu yazdım zaten.
Öyle mi? Güzel.
Evet, <laughs> yani bu da değişik bir Şahin.
Güzel olur. Güzel olur.
Maalesef Türkiye için bir talihsizlik, bunca mesafe aldık, şey yaptık, böyle taşralı, çağın gerisinde yaşayan bir siyasetçinin İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturuyor olması bugünün Türkiye'sine yakışmıyor maalesef.
Evet.
Yani böyle bir İçişleri Bakanı'yla Fransa parlamentosu az yaptı diyorsunuz. Daha ağır bir yasa geçirmesi gerekirmiş.
<laughs> Evet, güzel bir espri oldu. Peki Star Gazetesi yazarı Sayın Ergun Babahan'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi yayınlar.
Sağ olun.